Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Dün evde yaptığım bu ekler pastam hazırlardan çok daha güzel oldu. İftara giderken misafirliğe de götürdüm. Orada da çok beğenildi. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Hamuru için yarım çay bardağı sıvı yağını yapıştırmaz bir tavaya ya da tencereye alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tuzsuz tereyağı ilave ediyorum. Hepsini eritiyorum. Üzerine bir su bardağı su koyuyorum. Bir tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Bir fiske tuz atıyorum. Hepsini karıştırıyorum ve un ilave ediyorum. Bir su bardağı un var burada. Un da atıyorum ve karıştırıyorum. Bu şekilde kısık ateşte 5-10 dakika malzemeyi çeviriyorum hepsini. Hamuru biraz pişiriyoruz burada. Sonra soğuması için bir kaba alıyorum ve bunu ben soğuk su dolu bir kapta soğuttum arkadaşlar. Evet, soğuyunca üzerine 3 tane yumurta kırıyorum. Yumurtanın birini kırıyorum ve mikserden geçiriyorum. İkincisini yine aynı şekilde yine mikserden geçiriyorum. Üçüncüyü ilave ediyorum. Large yumurta kullandım. Büyüklüğü large'tı. Tekrar mikserden geçiriyorum. Kabarması buna bağlı. Odasında olmalı yumurta. Eklerinizin kabarması için bunlar önemli. Evet, kıvamı bu şekilde hamurun. Sıkma torbasını büyük bir bardağın içine koyuyorum ve hamuru içine dolduruyorum. Ucunu kesiyorum. Büyüklüğünü siz ayarlayın. Evet, birkaç tane bu şekilde sıktım ve ucunu tekrar kestim. Bu kalınlık biraz ince, biraz daha kesmek istiyorum. Evet, bu kalınlık iyi. Bu şekilde devam ediyorum. Aralıklı olarak hamuru sıkıyorum. Ben bunu kilitli buzdolabı poşetiyle de yapıyorum arkadaşlar. Daha önce onunla yapmıştım. Bu eklerde ben sıvı yağ kullandım. Dikkat etmişsinizdir. Genelde tereyağıyla, margarinle yapılıyor. Hamuru da kıyır oldu. Bence çok güzel oldu pişince. Hepsini aynı uzunlukta sıkıyorum.
Evet, hepsini bu şekilde sıkıp bitiriyorum. Kalan da bu şekilde profiterol yuvarlak olacak şekilde sıkabilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırında 170-175 derecede 45-50 dakika kadar pişiriyorum ve orada soğutuyorum arkadaşlar. Ilımasını bekliyorum. Fırın kapağını açmıyorum. Bu arada ben muhallebiyi yapıyorum. Muhallebisi için 2,5 su bardağı sütü tencereye alıyorum. Üzerine 3,5 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı mısır nişastası atıyorum. Ve 2 yemek kaşığı da un atıyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ocakta koyulaşana kadar pişiriyorum. Bakın koyulaştı, göz göze oldu. Altını kıstım. Şimdi yarım poşet sade toz şantiye üzerine boşaltıyorum. Yarım paket yeterli. Muhallebiyi karıştırarak toz şantiye muhallebiye yediriyorum. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Buna yumurta da atıyorlar. Ben yumurta sevmiyorum. Yumurta atmıyorum içine. Evet, bunu yine soğuk suyun içine aldım ve soğumaya bıraktım. Suyunu değiştirebilirsiniz birkaç defa. Daha çabuk soğur. Evet, ekler iyice ılıdı. Ben de fırından çıkardım. 170-175 derecede 45-50 dakika sıcak fırında pişirdim. Sonra da orada fırını kapatıp orada ılımasını bekledim arkadaşlar. Bu püf noktası, içini iyice çekip içinin yaş kalmaması için bu şekilde yapın. Bakın dışı kuru oldu. Keserken de görürsünüz. İçi de pişti, dışı da zaten pişti. İçi de hiç hamur kalmadı. Evet, bu şekilde yapın. Hemen fırından almayın. Fırında ılımasını bekleyin. Soğumasa da ılısın. Piştikten sonra en az yarım saat dursun. Fırında o şekilde alın. Lütfen bu püf noktasına dikkat ederseniz zaten güzel olacaktır. Evet, kreması soğudu. Ben bunu kilitli buzdolabı poşetine koydum. Uç kısmına muhallebiyi getirdim ve kestim. Şimdi kestim ve arasını açtığım bu eklerlerin içine kremayı sıkıyorum.
Normal buzdolabı poşetleri biraz ince oluyor arkadaşlar. Bulabilirseniz bu kilitli buzdolabı poşetleriyle hem hamurunu tepsiye sıkabilirsiniz hem de bu şekilde eklerin içine kremasını sıkabilirsiniz. Hemen patlamıyor. Biraz kalın olduğu için daha kullanışlı oluyor. Bazen bunları da kullanıyorum ben. Evet, hepsinin muhallebisini de içine sıktım. Şimdi çikolata üzerine süreceğim çikolatayı eritelim. Burada bir paket bitter çikolata var 80 gram ve yarım paket yani 40 gram da sütlü çikolata var. İkisini karıştırıyorum. Şöyle kırıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum, ayçiçek yağı. Ve ocakta benmari usulü sıcak suyun üzerine çikolatayı alıyorum ve karıştırarak orada erittim. Şimdi hazırladığım, içine muhallebisini de koyduğum ekleri altını tutup üstünü çikolataya buluyorum. Altından tutuyorum. Üstünü çikolataya buluyorum, çıkarıyorum. Aslında yapması da hiç zor değil. Yapımı çok pratik. Püf noktalarına uyarsanız, evet, üzerini süslemek için de azıcık beyaz çikolata kullanıyorum. Bunu da yine kilitli küçük buzdolabı poşetlerinde mikrodalgada erittim. Bu da artan çikolata. Bunu da küçük poşete koydum yine aynı şekilde. Uç kısma getirip uçlarını kesiyorum. Ve bu şekilde üzerlerine sıkacağım. Beyaz çikolata yoksa eklerin üzerine sürdüğüm artan çikolatadan da üzerlerine gezdirebilirsiniz. Zaten böyle de güzel. Üzerlerine şekerleme de dökebilirsiniz. Çikolata sıkmak istemezseniz. Görsel açıdan güzel oluyor bu şekilde. Artan çikolatayı da bu şekilde eklerlerin üzerine gezdirdim.
Evet, son dokunuşları da yapıyorum ve eklerimiz hazır. Çikolata iyice donunca servise hazırdır. Gerçekten şahane oldu. Yiyen herkesten tam not aldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hayırlı iftarlar.